Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu sefer de e, genelde programlarda kullanılan bir e, fonksiyon yöntemi sıklıkla kullanılıyor. Bu fonksiyon yönteminde bizden e, şu isteniyor. Örnek olarak burada x iki yazılmış ama e, x ikinin e, karesi anlamında x ikinin karesi çarpı üç x artı y olduğunda x'in sıfır nokta birden işte sıfır nokta beşe kadar arttığı durumlarda fx'i yazdırma durumları. <clears throat> Biz bunu arkadaşlar fonksiyonla nasıl yapacağız? Ona bakalım önce. Fonksiyonla önce arkadaşlar bunun çıkışının ne olmasını istiyoruz? iki x kare artı üç x eksi yedi. Bir kere bunu arkadaşlar function dediğimiz bir şeyle yazmamız gerekiyor. Burada fonksiyonumuzun ismi myFunction bir denilmiş ama biz buraya Türkçe olarak da işte fonksiyon bir olarak alabilirim. Fonksiyon bir outcome. Outcome nedir? Bizim çıkışımız arkadaşlar. İşte ne olacak? iki x'in karesi artı üç x artı y. Şu biliyorsunuz üzeri ifade. Ve doğal olarak arkadaşlar ben bunu kaydederken fonksiyon bir olarak kaydetmek durumundayım. Öncelikli olarak bu save dediğimizde de fonksiyon bir olarak zaten kendi otomatik olarak save ediyor. Peki daha sonra ne yapmam lazım? Daha sonra da şunu yapmam gerekiyor. Bir arkadaşlar bu fonksiyonu çağıran değil mi? Ana programın olması lazım. Buna da arkadaşlar save as dersek fonksiyon birdi. Bu fonksiyon bir için de arkadaşlar buraya başına ana program en başına yazmamız, evet, ana program diyelim ve fonksiyon bir olsun. Peki ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Bunu yazdırmak istiyordum değil mi? Şu şekilde yapmam gerekiyor. Bir, burada değişken neydi? My function bir olarak alınmış ama ben bunu fonksiyon bir olarak almıştım. Fonksiyon bir olarak fonksiyon bir x. Peki bu ne yapacak arkadaşlar? N eşittir birden beşe kadar. Dikkat ederseniz artık işlemi biraz daha değil mi çeşitlendirmiş. X'i sıfır nokta bir adımlarla demiştik. Bu sefer de birden beşe demiş ve n ile çarpmış. Z eşittir demiş fonksiyon bir x. Peki bu ne yapacak arkadaşlar? Bu şunu yapacak öncelikli olarak.
Burada da step by step dediğimiz programı çalıştır de, e, anlamı basamak basamak. E, şu çizgileri arkadaşlar nokta bırakabiliyorsunuz ve nokta bıraktığınızda programı çalıştır dediğinizde bu program şu an n eşittir bir için bir kere çalıştı. X değerini ne yapar? E, sıfır nokta bir ile çarptı. Doğal olarak sıfır nokta bir oldu. Şu anda e, Z'e geldi ama Z'de bir işlem yapmadı. Z'de nereye gidecek bu arkadaşlar? Fonksiyon bire gidecek. Fonksiyon bire siz gidiyorsunuz ve şuraya arkadaşlar bir değil mi? Breakpoint dedikleri e, nokta bırakıyorsunuz. Yani burada program çalıştır derseniz yine program gelir burada durur. Outcome, outcome a, neye eşit olmuş oldu artık? X sıfır nokta bir olduğuna göre sıfır nokta birin karesini alır değil mi? üç çarpı sıfır nokta bir ve e, artı yedi. Yani bu arkadaşlar siz bir adım e, continue demeden step dediğinizde bu programdan çıkarken arkadaşlar outcome'ın değeri yedi nokta otuz iki oldu. Ve e, MATLAB'a gittiğinizde de arkadaşlar e, şu anda e, Z'in değeri e, ne olmuş oldu? sıfır nokta otuz altı yetmiş dokuz oldu. Z herhangi bir yerde sıfır nokta altı yüz otuz dokuz yetmişmiş ama şu anda yedi nokta otuz iki olması lazım. Dikkat ederseniz burayı çalıştırmamıştık. Şu anda çalıştırdığımızda buradaki değeri artık Z'e atadı. Z değeri de yedi virgül otuz iki. yedi virgül otuz iki neleri yazdıracak? X ve Z'i yazdıracak arkadaşlar. Şu anda ana programa gidersem ana programda henüz bir şey yok. Ama bir adım çalıştırdığınızda artık fprintf'i arkadaşlar çalıştırmış oldu. Ee, ne oldu? sıfır nokta on x'i yazdırdı ve fx'i yazdırdı. Aynı mantık step by step dediğimiz arkadaşlar, e, step dediğinizde n'i artık iki yapmış oldu. Dikkat ederseniz. X değeri halen daha nedir? sıfır nokta birdir. Çünkü burada ok henüz işaretlenmedi. Devam etmedi. Ok devam ederse x'in değeri değişti sıfır nokta iki. Z'e değer atanmadı. Z yedi nokta üç olarak kaldı bir öncekinden. Ama step derseniz e, şu anda fonksiyona gitti. Artık x değeri sıfır nokta iki. Bu değeri yapacak arkadaşlar. Çıkacak ve şu anda z'in değeri de değişmiş olmalı. yedi nokta altmış sekiz. Fprint şu anda çalışmadı henüz. Değil mi? Doğal olarak. Ama siz arkadaşlar bir adım daha giderseniz, bir adım daha gittiniz ve MATLAB arkadaşlar ikinci adımı da yapmış oldu. Ve böylelikle arkadaşlar bu breakpointleri ben artık şimdi kaldırıyorum. Buradan continue dersem yine fonksiyon bire de mi gider? Buradaki breakpoint'i de kaldırdım ve devam etmesini söyledim. beş defa ne yaptı arkadaşlar? Çalıştı bu program ve bize istediğimiz sonuç değerini verdi.
Peki başka ne yapabiliriz bunlarla ilgili? Şunu yapabiliriz. Biraz önce işte e, x değerlerinin sabitleri iki, e, üç ve yediler vardı. Burada arkadaşlar A B C sabitlerini kendimiz de ne yapabiliriz? Girebiliriz arkadaşlar. Bunun için peki e, ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam lazım arkadaşlar. E, fonksiyon bire gittiğimde fonksiyon birde arkadaşlar artık e, şunlar yerine A B C'ler olsun. Yani A çarpanı, şunda B çarpanı ve şurası da C olmuş oldu. A, B, C. Ve doğal olarak arkadaşlar bunlar değişken olduğuna göre A, B ve C olmuş olsun. Ve bunu arkadaşlar farklı kaydedelim. Save as fonksiyon ne olsun? iki olsun arkadaşlar. Fonksiyon iki olarak bunu kaydetmiş olduk. Ana program, ana programın adını da değiştirelim artık. Bunu çalıştıran e, ana program iki olsun. Kaydettik. Ana programda artık şu fonksiyon ne oldu? iki oldu. Fonksiyon ikiye gelen A B C değerleri lazım değil mi bana? Burada A B C değerlerini siz iki, üç ve yedi aynılarını yine yazabilirim. A, B ve C olarak sırasıyla arkadaşlar. Ve burada dikkat ederseniz e, değişken olarak da bunlar her zaman değişebilir. Ama şu anda iki, üç ve yedi olarak arkadaşlar siz vermiş oluyorsunuz. Eğer bu programı da fonksiyon iki, ana program fonksiyon iki programında çalıştırırsanız fonksiyon ikiye gidecektir değil mi? Fonksiyon ikide şurada breakpoint koyarsanız arkadaşlar, tabii şunun ismini de değiştirmem gerekiyor doğal olarak. Ana fonksiyon, ana programı çalıştırdım. Dikkat ederseniz fonksiyon iki de şurada durdu. Bir step ve daha sonra da aynı işlemleri ne yapıyor arkadaşlar? MATLAB burada yapmış oluyor. Bunu beş defa değil mi çalıştıracak. Devam et dersem burada breakpoint olduğu için burada durur. Durmasını istemiyorsanız devam et dediniz ve arkadaşlar beş defa bu işlemi yapıp program ne olmuş oldu? Durmuş oldu. Ve başka bir arkadaşlar kolaylık bizim için. Örnek olarak bir neyimiz var? Dizi sayı oluşturuyoruz ve bunları arkadaşlar bir text dosyasında veyahut da Excel dosyasında kaydetmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz çıkış arkadaşlar Türkçe İngilizcesi output, genelde Türkçe karakterler kullanmayın istiyoruz. E, bu sefer de şöyle oluyor. Yani çıkış yerine ne yazmam lazım?
Böyle değil mi? Yani e, anlamı olmayan bir kelime olmuş oluyor. E, o yüzden artık İngilizce ile de haşır neşir olmanız gerekiyor. Çıkış yerine output kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar ne yapmış? Output bir nokta text, e, text dosyası, bir output bir text dosyası oluşturun anlamında bu. Ve arkadaşlar burada şunu söylüyor size. For e, n eşittir birden dörde kadar B bir eşittir n, B iki eşittir n'in karesi, B üç eşittir n üzeri üç denilmiş. E, ve burada yapılanlar bakalım neler arkadaşlar. Fprintf işte B bir, B iki ve B üçü yazdırmamız isteniyor. E, bu program arkadaşlar şunu yapacaktır. B biri arkadaşlar değil mi? Önce yazdırır. Daha sonra da neyi? B ikiyi ve B üçü aynı şekilde de e, yine ne yapacaktır? E, burada dört tane olduğuna göre N dört, e, bir, iki, üç ve dört arkadaşlar dört defa yazılacak. Peki bunun e, çıktısı olarak e, ne olacak? Bir text dosyası ve ismi de output bir nokta bir olmalı. E, bu programı çalıştıralım. Bu programı çalıştırdığımızda arkadaşlar bu bizim şu anda çalıştığımız klasör hangisi ise arkadaşlar MATLAB proje dersi klasörünün içerisine bir output bir nokta text dosyası açmış oluyor. Eğer o dosyaya giderseniz de arkadaşlar output bir dosyasına burada baktığınızda arkadaşlar şu şekilde ne oluşturuyor? Bir tane e, aslında e, bir dizi oluşturmuş oluyor veyahut da bir matris oluşturmuş oluyor. Bunları arkadaşlar e, kendimiz de artık bundan sonra sınayabiliyor olmamız gerekir. Bunları ne yapabilirsiniz? Kendiniz de arkadaşlar değerleri değiştirip sonuca gidebilirsiniz. <clears throat> Peki başka bir arkadaşlar işlem yapalım. Yani text dosyasından mesela değer alma. Bu da önemli arkadaşlar. Text dosyasından değer nasıl alacağız? Arkadaşlar ne yapıyor şimdi bu? Bir kere şu dosyanızı açıyor. MyOutput bir nokta text dosyasını açıyor. Benim peki dosyamın ismi neydi? Dikkat ederseniz output birdi. O zaman burada bir düzenleme yapalım. MyOutput dosyası yok benim. Klasörümde output bir nokta text text dosyası var.
E, buradan arkadaşlar birden dörde kadar yine B için arkadaşlar fscanf demiş. Bu ne yapıyor? Oradaki değerleri arkadaşlar okuyacak. Ve okurken de arkadaşlar B total olarak şu işlemi yapıyor. E, B bir, B iki ve B üç değerlerini alacak. Yani e, her bir arkadaşlar e, satırdaki değerleri alıp topluyor her defasında. Ve doğal olarak arkadaşlar birinci satırda neler vardı bizim matrisimizde, yani dizimizde? bir, bir, bir vardı. Baktığınız zaman şuraya B bir, B iki, B üç, yani bu bunları alıp toplayacak, sonucu üç. N eşittir iki olduğunda şu satırdaki elemanları alacak. iki, dört, sekizi değil mi? on dört. Ve aynı mantık şurası için ve burası için de geçerli. Sonuçta arkadaşlar e, bunun sonucu olarak çıkış olarak da arkadaşlar üç, on dört, otuz dokuz ve seksen dördü ne yapıyor olması lazım? Veriyor olması gerekir. Evet, baktığımız zaman e, çıkış olarak da üç, on dört, otuz dokuz ve seksen dördü vermiş oldu. Buradaki arkadaşlar önemli nokta bir e, Excel veyahut da text dosyasından değil mi? Değer almak ve değer okumak e, olarak görebilirsiniz. Evet, e, buraya kadar arkadaşlar e, işlemler sanırım e, anlaşılmıştır. Bu da önemli, güzel bir e, konuydu.